İkinci 45 dakika başladı. Fenerbahçe ilk yarıda çok zorlandı diyebiliriz. Acaba bir şeyleri değiştirebilecekler mi? Kaleci riske girmedi ve bu topu aldı. Matheus Nunes. Şerki. Reijnders. İsmail Yüksek. Ennesyri rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Büyük bir çabayla topu oyunda tutmayı başarıyor. Nelson Semedo. İrfan Can Kahveci. Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Ve bu pasın geçmesini engelliyor. Şimdi farkı azaltabilir. Ve top ağlara gidiyor. Fark 1'e iniyor.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Ve şimdi maçın skoru 2-1 oluyor. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Szymański. Hakemin avantaj kararıyla Manchester City oynamaya devam ediyor. Avantaj sonrası gelen faulle birlikte hakem bu kez düdüğünü çaldı. Frikikten kaleyi düşündü, az farkla kaçtı.
Oradan vurmasını beklemiyordum. Gayet de iyi vurdu.
Fred, Yusuf Ennesyri uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Çok net fırsat ve yakın mesafeden iyi bir vuruş yapamadı.
Pozisyona girme konusunda hiçbir sıkıntısı yoktu ama güzel vuramadı.
Yusuf Ennesyri yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Fenerbahçe taraftarı hep birazdan takımlarını desteklemeye çalışıyor. Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Top dışarıda taç. Manchester City kullanacak.
Bir gol farkla devam eden bu mücadelede son 5 dakika. Yakın mesafeden müthiş kurtararak skoru koruyor.
Kısa bir süre kaldı ve belki de bu kurtarış maçı kazandıracak.
Top sürme fırsatını iyi değerlendiriyor. Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Fenerbahçe son bölümde bir gol bularak skoru eşitleme çabasında. Beraberlik şansı ve top ağlara gitti. Beraberlik golü geldi. Son anlar nefes kesecek.
İşte golün tekrarı. Aslında savunmanın ciddi bir baskısı vardı ama o bu baskıyla baş ederek güzel bir vuruş yapmayı başardı.
Rakiplerinin farkı açtığı bu mücadelede pes etmediler ve skora dengeyi getirdiler. Ve bu düdükle 90 dakika sona eriyor. Ve hakemin düdüğüyle uzatmaların ilk devresi başlıyor. Şimdi takımların üzerindeki baskı giderek artacak. İrfan Can Kahveci rakip yarı sahada topu sürerek ilerliyor. Szymański ve Szymański. Ve top ağlara gidiyor. Olağanüstü bir geri dönüşe imza attılar.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Rodri. Rodri bu topu kesiyor. Marmoush. Topla buluşan Rodri. İleri uçta çok önemli bir müdahale. Beraberlik golü için yüklenen Manchester City köşe gönderinde. Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi. Ve top ağlarda! Manchester City skora dengeyi getiriyor.
Gole bir kez daha bakalım. Rodri bu ortasıyla tehlikeyi arttırıyor. Sonrasında çok etkili bir kafa vuruşu ve top ağlarda.
Ve durum 3-3'e geliyor. Ve uzatmaların ilk devresi sona eriyor. Ve mücadelenin ikinci uzatma devresi başlıyor. Artık iki takımın da çok daha dikkatli olması lazım. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti. Yusuf ennesyri. Fenerbahçe son dakikalarda bir gol bularak öne geçmek istiyor. Manchester City topu rakibe kaptırıyor. Yusuf ennesyri ani bir atak fırsatı. Ve top ağlarda gol! Mücadelenin son bölümünde öne geçtiler. Bakalım skoru koruyabilecekler mi?
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Sonrasında topu alan oyuncuya defansın yoğun presi geliyor fakat yine de zor pozisyonda bitirmeyi başarıyor. Harika bir gol.
Reijnders. Hakem oyunu durduruyor. Manchester City için serbest vuruş kararı. Rodri. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu.